Herkese günaydın. Bugün 7 Aralık Salı günü, haftanın ikinci işlem günündeyiz ve birazcık hareketlenmeye başlayacağız gibi görünüyor. Hemen lafı uzatmadan takvime şöyle bir göz atıyoruz. Takvimde bugün itibariyle sabah saatlerinde Avustralya doları tarafından faiz açıklaması geldi ve beklenti dahilinde açıklama yapıldı. Herhangi bir artış olmadı. Ancak artış olmaması, beklenti dahilinde gelmesi de kısa vade pozitif bir etki yaratacaktır Avustralya doları üzerinde. İkinci önemli verimiz saat 13'te olacak ve Almanya ZEW ekonomik hissiyatı Aralık ayına ait ve bu hareketlilik yaratabilecek bir veri diyebiliriz. Çünkü önceki açıklamanın çok altında bir beklenti durumu söz konusu. Bununla birlikte saat 8'de ABD'den gelecek vadeli enerji görünümü mevcut ve bugünün önemli iki tane verisi, birisi sabah saatlerinde açıklandı, bir diğeri de Almanya bölgesinden, yani Euro bölgesinden gelecek. Bundan sonraki günlerde özellikle çarşamba günü yine faiz kararlarını takip edeceğiz. Ve haftanın en önemli iki günü Perşembe ve Cuma olacak. Cuma günü özellikle İngiltere'den yoğun bir veri akışı olacak. Bunun yanında Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklenti olumlu yönde olsa da Cuma gününde açıklanacak olan veriyi takip edecek tüm piyasa. Çünkü ABD TÜFE Tüketici Fiyat Endeksi enflasyon verisi açıklaması gelecek ve beklenti önceki açıklamaya göre düşük durumda görünüyor. Böyle gelmesi tabii ki dolar üzerinde aslında olumlu bir gösterge olsa da yine de bir değersizleşme, kısa vade bir değersizleşme durumunu söz konusu hale getirebilir. Çünkü enflasyonun yüksek olmasından dolayı varlık alım hızının arttırılarak azaltılması ve buna bağlantılı olarak da faizlerin daha erken bir zamanda, daha erken bir tarihte arttırılmasına yönelik açıklamalar mevcut iken enflasyonda bir düşüş durumu söz konusu olursa bu hareketliliğin biraz gevşeme potansiyeli olacaktır. Bu da bir süredir doların güçlenmesiyle birlikte yükseliş yönlü hareketini kar satışlarına kısa vadede olsa bırakabilir. O yüzden bugünden sonraki günler biraz daha önemli olacak haftaya ait olarak. Bakacak olursak genel ve önemli haber başlıklarına daha doğrusu. Küresel piyasalarda pozitif atmosfer haber başlığımız Omikron varyantına ilişkin endişelerin hafiflemesi ve Çin'den gelen teşvik küresel piyasalarda risk iştahını destekleyen temel unsurlar olarak öne çıktı. Her ne kadar vakadaki artışlar devam etse de bazı ülkelerde yeni önlemler gündeme gelse de endekslerdeki, ABD endekslerindeki yükselişte Omikron varyantına yönelik endişelerin azalması aslında etkili oldu diyebiliriz. Ancak bu ne kadar gerçekçi onu da ilerleyen günlerde göreceğiz.
Ve tabii ki altında gözler ABD enflasyonunda Omikron varyantına dair endişeler azalırken altın yatırımcıları Fed'in faiz artırım patikasının nasıl şekilleneceğini daha iyi anlamak için bu hafta açıklanacak olan ABD enflasyon verisine odaklandı. Ve bakacak olursak yatırımcılar Merkez Bankası Fed'in faiz arttırım durumunu zaten özellikle fiyatladı. Tabii ki enflasyon da bunun en büyük destekçisiydi. Şu an enflasyonda bir gerileme olması durumunda ise tekrar bir yükseliş yönlü hareket ons tarafında, gümüş tarafında görülebilir ama genel itibariyle sonucu ne kadar değiştirir kısa vadede o bir merak konusu olacak tabii ki. Ve yetkililerin daha önce yaptığı açıklamalarda da para politikasındaki sıkılaşmanın hızı için enflasyondaki yükseliş ve istihdamdaki iyileşme odaklandıklarını belirtmişti. Altın yatırımcıları da Fed'in faizleri ne zaman arttıracağını anlayabilmek için istihdam verilerini yakından takip ediyor. Özellikle altına bakacak olursak son 3 yıldan sonra ilk defa yılı kayıpla kapatmaya hazırlanırken Aralık başı itibariyle 2015'ten bu yana en kötü yıllık performansı göstermiş durumda şu an itibariyle. Ve 2020 yılını %25 yükselişle kapatarak 2012'den bu yana en kazançlı seneyi geçirmişti. Ama şu anki durum tabii ki biraz daha farklı. Özellikle varyantın küresel piyasalarda yarattığı belirsizlikle geçen haftayı da inişli çıkışlı bir seyirle geçiren ons altın Cuma günü açıklanan ABD tarım dışı istihdam verisi sonrası 1780 doların üzerine tırmanmıştı ve yeni haftaya da yatay bir seviyede, yatay bir durumda başlıyor ve teknik olarak da incelediğimizde bunu daha yakından göreceğiz. Ve gelelim kripto tarafına. Özellikle kriptoda geçtiğimiz günlerde çok sert bir satış dalgası gerçekleşmişti ve hafta sonu itibariyle özellikle kriptodaki çöküş sonrası da DeFi'ler toparlayamadığı haber başlığımız. Küresel piyasalarda geçen hafta sonu yaşanan çöküş sonrasında tokenler kayıplarını toparlamakta başarılı olamadı. BTC, Ethereum, Litecoin ve Ripple gibi kripto paralar ise kayıplarının bir kısmını telafi etmeyi başardı. Özellikle uzun vade grafikten bu düşüşün oluşabileceğini 2-3 hafta öncesinden itibaren aslında belirtmiştik. Şimdi teknik grafiklerimize baktığımızda toparlanmanın ne derece kuvvetli olduğunu da incelemiş olacağız. Ve IMF'den Euro bölgesindeki yüksek enflasyona ilişkin açıklama haber başlığımız. Uluslararası Para Fonu IMF Başkanı Euro bölgesinde son dönemde artan hızlı enflasyonun gelecek yıl düşmesini beklediklerini söyledi. Evet, aslında bu tarafta da Fed'e doğru bir özenti durumu söz konusu. Fed tarafından da zamanında enflasyonun geçici olduğuna ait açıklamalar gerçekleşiyordu ve daha sonra artık bu geçici kelimesini kullanamayacaklarını belirtmişlerdi. Sıra bu tarafta olacak muhtemelen. Ve toplantıya bakacak olursak Euro bölgesinin ekonomik görünümünü değerlendirdiklerini aktaran Özellikle başkan tabii ki bölge ekonomisinin 2020'de %6.5 küçüldüğünü anımsattı. Özellikle bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi alım gücünün düşmesi ve enflasyonun artması olacak. Seneye enflasyonun düşmesini beklediklerini söylemesi gayet doğal, normal ama bunun nasıl olacağını söylemeleri de gerekiyor. Yoksa diğer türlü FED tarafındaki sakızvari açıklamalardan bir farkı kalmayacak. Gelelim Euro dolar. Teknik grafiklerimize günlük grafikte Euro'larda başlıyoruz yine ve aslında uzun süredir bu bölgeyi tarif etmeye devam ediyoruz. Hala 1.13.74 seviyesinin altında olduğunu görebiliyoruz. Bu seviyenin üzerinde kapanış görmediğimiz sürece Euro dolarda toparlanmanın başlayabilmesi teknik olarak zor görünüyor. 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte de bir sıkışma durumu söz konusu ancak grafiklere baktığımızda aslında bir haber beklentisinin olduğu az çok anlaşılıyor. Çünkü her iki yöne de sert hareketlilikler var ama sınırların dışında hareketlilik yok. O yüzden bu bölge içinde ne olacaksa çok da önemli bir sinyal vermeyecektir. O yüzden 1.12, 26 ve 1.13.74 üzerinde alımların, seviye altında ise satışların hızlanacağını söyleyebiliriz. Sterlin dolara gelecek olursak, sterlin dolar günlük grafikte hala satış baskısı altındayız demiştik ve 1.31.65 takibimizde olması gereken önemli seviyelerden bir tanesi ve o seviye henüz temas görmedi ve bununla birlikte olası temas harici yükselişe karşı demiştik ki 1.32.86 takibimizde olmalı. 1.32.86 üzerinde kapanışlar olmadığı sürece geri çekilmeler destek bölgesine kadar devam edecektir demiştik ve şu an bu bölgede fiyatlının sıkıştığını görebiliyoruz ve dediğimiz gibi 1.32.86 üzerinde fiyatlamaların oluşması sterlin dolarda yukarı yönlü ivmelenmeyi tetikleyebilir. Ama şu anki görünüm baskının hala satış yönünde olduğunu gösteriyor. Sterlin dolardan hemen sonra USD Japon yeni tarafına şöyle bir göz atalım. USD Japon yeninde aslında beklentimiz doğrultusunda hareketlilik devam ediyor. Özellikle 4 saatlik grafikte yükselişe karşı takip edeceğimiz iki tane önemli seviye ve bir güçlü bölge olacak demiştik ve şu an bu yönlere doğru bir fiyatlamanın olduğunu görebiliyoruz. Ancak bölgenin mutlaka test edilmesi gerekecektir. Bölge test edilmeden geri çekilmeler devam edecek olursa dip seviyenin altında fiyatlama olmadığı sürece tekrar bu bölgeye doğru test hareketi olması istenecektir ve aslında piyasa bunu bekleyecek gibi görünüyor. USD Japon yeni sonrası dolar TL'ye şöyle bir göz atalım. Dolar TL'de de aslında saatlik grafikte takip ettiğimiz sıkışma bölgesi devam ediyor ve 13.95'in üzerinde fiyatlama olduğu sürece yükselişin tetiklenmesi gerektiğini söylemiştik. Aynı zamanda geniş bir şeyden, orta vade grafikten söz edecek olursak 12.82 üzerinde alımların devam etmesini, 13.95'in altında ise kısa vade satış yönlü hareketlerin görülebileceğini söyleyebiliriz.
Dolar TL'de yükseliş yönlü bir tepki olması durumunda 13.95 üzerinde 14.65'lere doğru bir yükseliş teknik olarak da öngörebiliriz. Ama dediğimiz gibi bölge üstünde genel itibariyle alım yönlü tepkinin devam etmesi beklenebilir. DAX grafiğine bakalım. DAX'ta 4 saatlik ve günlük takibimiz devam ediyor. Özellikle endeksteki sıkışma bölgesinin önemini dün itibariyle açıklamıştık ve şu anki görünüme bakacak olursak baskı yükseliş yönünde bir toparlama hareketi gerçekleştiriyor. 4 saatlik grafikte ise bölge üzerinde fiyatlama kapanışla birlikte devam etmiş ve bu şekilde devam etmesi durumunda 15.864 test edilmesini bekleyeceğimiz bölgeler arasında hemen öncesinde tabii ki daha kısa vade seviyelerde bulabiliriz. Bunlardan bir tanesi 15.766, ancak yükselişin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için bölge üstü 4 saatlik kapanış olmalı diyebiliriz. DAX'tan hemen sonra Gold, ons grafiğimize bakalım. Ons'taki aslında çok bir farklılık olmadığını söylemek mümkün ve aynı şekilde burada da omuz, baş, omuz potansiyeline ait bir yapı görünüyor. Çok temiz ve sağlıklı olmamakla birlikte yatay desteğin altında sağ omuz olarak nitelendirdiğimiz bölgenin fiyatlaması ve sıkışması aslında bu beklentimizi arttırmaya yetecek bir sebep diyebiliriz. Ancak 1758 ve 1813 bölgesi geniş bir bölge. Günlük grafikte bu iki seviye arasında dalgalanmalar devam edebilir. O yüzden seviye üzerinde alımların, destek altında ise satışların ağır basacağını söyleyebiliriz. Brent tarafına bakacak olursak, Brent'te de günlük çok ciddi bir bölgeden yükseliş yönlü tepki aldığımızı söylemiştik. Çünkü Brent için burası artık tamam mı devam mı bölgesi olacak. 4 saatlik grafikte ise bölge üstü fiyatlamaların tekrar 77'lere doğru çıkış yapabileceğini dile getirmiştik. Saatlik grafikte ise yatay destek hattı üzerinde fiyatlama devam ediyor ve 4 saatlik direnç bölgesi üzerinde olduğumuzu söylemek mümkün. Çok sağlıklı bir yükseliş olmadığını da söyleyebiliriz. Ancak bu bölgedeki gapli açılış bu alanın üzerinde alım iştahının daha yüksek olduğunu aslında bize bir yandan da gösteriyor. Bu bir aldatmaca olabilir mi? Onu da artık ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde yapının takibini yaparak takip edeceğiz. Özellikle 4 saatlik grafikteki beklentimiz yükseliş yönlü 77'lerin tekrar test edilebileceği yönünde. Brent petrol sonrası Nasdaq tarafına bir bakalım. Nasdaq tarafında da bir toparlama hareketi gerçekleşebilir demiştik kısa vadede. Özellikle günlük grafikte bakacak olursak trend yönümüz yeşil, ancak çok önemli uyumsuzlukların devam ediyor olması ve gündeme dair temel tarafı dikkate alacak olursak buradaki yükselişin belli oranda tekrar düşüşle sonuçlanabileceğini söyleyebiliriz. Endeks tarafında aslında böyle bir gündemde düşüş olmayacaksa nasıl ve ne zaman bir düşüş olacak? Zaten o bir merak konusu olacaktır. Aynı zamanda günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte çok güzel bir Price action bölgesi mevcut ve fiyat şu an o bölgenin içerisinde. Nasdaq için yükselişin onayı sağlıklı bir şekilde gelecek diyebilmemiz için 16.126 üzerinde günlük kapanış görmemiz gerekecek. Aynı zamanda bu seviyelere denk gelen bir de yatay direncimizin olması buradaki baskının hala satış yönünde devam edebileceğini gösteriyor. Tabii ki bu bir güçlü gösterge olmasına karşın eğer bu ihlal edilecek olursa aynı şekilde güçlü vaziyette de yukarı yönlü bir tepki gerçekleşmesi muhtemel hale gelecek. Nasdaq'tan sonra SP500 grafiğimizi de inceleyelim. 4 saatlik günlük takip devam ediyor ve beklentimizi karşılamıştı SP500 daha öncesinde ve özellikle dün itibariyle yine dile getirdiğimiz seviyenin içerisinde bulunuyoruz şu an itibariyle ve bu bölgenin üzerinde aynı şekilde Nasdaq'ta olduğu gibi kapanış olmadığı sürece geri çekilmenin devam etme ihtimali yüksek olacaktır. Tabii ki bununla birlikte tam tersi yükseliş yönlü kapanış görmemiz durumunda ise fiyatlama son impuls hareketi olan 4714'e doğru bir sıçrama da yapabilir, bir test hareketi de gerçekleştirebilir. O yüzden bu iki bölge arasındaki fiyatlamayı da takip etmemiz gerekecek. Evet, SP500'den hemen sonra tabii ki kripto tarafına şöyle bir göz atalım. BTC'deki toparlamanın nedenli sağlıklı olabileceğini görmek üzere. Özellikle dün itibariyle bu bölgede bir sıkılaşma, bir konsolidasyon görülebilir demiştik ve bu konsolidasyon bölgesi oluşmadan tekrar yukarı yönlü bir kısa vade trend değişimi gerçekleşmiş görünüyor. Saatlik grafiğe bakacak olursak saatlik grafikte bu hareket evet daha uygun, daha sağlıklı bir şekilde görünüyor ve uyumsuzluğun da olmadığını söylemek doğru olacaktır. Ancak hacimsiz yükselişlerin trendi çevirmeye ne kadar gücü yetecek o merak konusu olacak. Çünkü buradaki kısa vade trend değişimi bu bölgenin aşılmasını sağlayacak mı? En önemli konu o olacak. Aynı zamanda günlük grafikte BTC burada gizli ama çok güçlü bir destek bölgesi oluşturmuş. Özellikle öne sürebileceğimiz 4000 değil 47.100 dolar altında fiyatlama olursa fiyatın 39.600'e doğru tekrar yola çıkacağını söyleyebiliriz. Ancak küçük ama etkili bir bölgenin oluşması bu toparlamanın devam edebileceğini de gösteriyor. Tabii ki bu toparlamanın devam edebileceği teknik olarak maksimum seviye 53.544 ve fiyatın şu an bulunduğu yakın seviye olan 52.000 dolar seviyesi olacak. Bu bölgenin üzerinde bir kapanış olması durumunda tekrar farklı bir senaryo düşünülebilir. O da tabii ki son düşüş hareketi düzeltmesiyle birlikte bu bölge üzerine atacak olursa yeni bir yükseliş yönlü tepki bu şekilde olursa tabii ki güçlü bir şekilde dönüş yakalama ihtimalimiz olacaktır. Ancak bu şu an için biraz zor görünüyor. En azından bölgeye kadar bir yükseliş olması gerekecek ki daha sonrasında düzeltmeyi takip edip bölge altında kalıp kalmayacağını takip edebiliriz. Ethereum'a şöyle bir bakalım. Ethereum'da da aslında beklentimiz neydi? Özellikle 2 günlük grafikteki beklentilerimizi karşıladık diyebiliriz. İki hedefimizi de aldık. 4 saatlik grafiğe bakmamız gerekecek artık. Buradaki öngörümüz de beklediğimiz şekilde gerçekleşti. Ancak biraz sarkmalar tabii ki aşağı yönde olduğundan dolayı şu an takip edeceğimiz yine Ethereum'da da BTC'de olduğu gibi bu bölgenin ne kadar aşılabileceği. Burada bakacak olursak uyumsuzluğun burada da olmadığını söyleyebiliriz. Saatlik grafiğe bakacak olursak aynı şekilde uyumsuzluk yok. Ancak hacimsiz yükselişlerin olması önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu işaret ediyor. O yüzden fiyatlamanın alım yönü devam edebilmesi için bu bölgenin üzerinde kalması elzem diyebiliriz ve 4200 doların altında fiyatlama tekrar yatay destek hattına kadar devam edebilir. Özellikle yatay destek hattı altındaki fiyatlamanın gerçekleşmesiyle tekrar 3600 dolarları görmemiz de mümkün diyebilirim. Evet, önemli bir haftadayız yine aynı şekilde ve bu haftanın önemli iki günü Perşembe ve Cuma olacak. Perşembe günü ve Cuma günü ABD'den gelecek olan verileri takip edeceğiz. En önemli veri ise bizim için Cuma günü TÜFE verisi olacak. Dolardaki zayıflık bu taraftaki toparlamayı da devam ettirebilir. Ancak o taraftan pozitif gelecek bir veri ise buradaki fiyatlamanın tekrar satış yönlü hareketi devam ettirmesine de sebep olabilir ve yapı aktif olacak olursa destek hattı altında fiyatlamanın zaten teknik hedefi 3500 dolar olarak görülüyor. Özellikle bu noktaları takip ederek haftaya devam edeceğiz ve yarın da güncel durumları sizlerle incelemeyi sürdüreceğiz diyelim ve umarım güzel bir hafta geçiririz. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum ancak unutmadan hatırlatmamızı yapalım. Küçük yatırımcı olarak bizim paramız herkesten daha kıymetli ve bu sebepten herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka uzman yatırım danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek istemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.